YANGINLARDAYIM. Kül olmak, yeşilden siyaha dönüşmek, alevlere bürünmek. Önce düşünceleri kararır, sonra elleri kararır insanın. Kendi karanlığını doğaya taşır, ormana taşır, hayvana yakar, hayatı yakar. Aklı, ruhu, vicdanı kararan bunu yapar da, yangınlara karşı tedbirsizlik hangi gafletin, ihanetin, hatta akılsızlığın eseridir? Ormanlarımızda canlar, canlılar, bizler yanarken çaresizlik içinde sızlamak nasıl bir zavallılıktır? Komşu Yunanistan'ın dahi 38 yangın söndürme uçağı varken bizim 3 uçak ve yetersiz söndürme ekipmanımızın olmasını anlayan beri gelsin. İtibardan tasarruf olmaz diyerek 13 uçak aldık. Türk Hava Kurumu'nun uçağı var, pilotu var ama başına kayyum getirdik. Yangında uçakları piste çaktık. Neden? Çünkü yangın söndürme dahi ihaleyle yandaşa veriliyorsa ört ki ölem Türkiye. Belli ki düşman ateşle saldırıyor. Belli ki bizim elimiz armut toplamamalı. Tedbir efendim, bakanlarımız bölgeye intikal etmiş. Allah Allah. Alevlerden dahi görünürlük devşirilmesi midir yangına karşı tedbirimiz? YANGINDAN 5 ders. 1. Afetlerden dahi kazanç çıkaranlarımız var. 2. Yönetim mazeret üretmemeli. 3. Sadece insan değil canlılar yanıyor. 4. Yangınları körükleyen rüzgar değil gaflet ve 5. İtibardan değil candan tasarruf olmamalı. Ve sorum şu, bu seri yangınlardan sen ne öğrendin?